Bakalım maşallah hiç canı çekmiyorsunuz yani. Manuel bu yani. Eskiden otomatik yoktu başka.
Havalı biz. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Bakanımız Murat Kurum Beyefendi şu anda direksiyonun başında sizlere sesleniyor.
Kıymetli arkadaşlar, size Üsküdar'dan, Kirazlıtepe'den hepinize selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Allah yolunuzu, bahtınızı açık eylesin. Taksici esnafımızın mevcuttaki hakları neyse bunu ilelebet koruyacağız. Liyakatsizlerin, beceriksizlerin insafına terk etmedik. Bundan sonra Allah'ın izniyle, sizlerin destekleriyle, dualarıyla terk etmeyeceğiz.